Strava'yı açıyor mu?
Evet, reaksiyonlar.
Oğlum sen arkada sürüyordun. Niye öne geliyorsun?
Kaç yılda bu hale geliyor bir sakal?
Kara göze kaşa belki kurban.
Birol abi, bu şarkı kime gidiyor abi?
Tüm sevenlere.
Oo, çok geniş oldu.
Sevilenlere. O daha az.
Hala geniş ama daha daraldı tabii.
Kara göze kaşa belki kurban. Bize bunlar kimse edemez onu tahtından. Sana ben ezelden geldim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın mübarek?
Ya sen
Dön dön dön. Yok yok, şehir turu yapıyor ya. Aynen.
Ya keşke ben de bunu giyseydim ya. Oğlum desenize bunu giyeceğiz diye.
Abi belediye dağıtmadı mı geçen gün?
Dağıttı.
Tamam.
Sağda araç.
Karşıya gidelim.
Buradayız abi.
Evet, gittik ki. Başladığımız yere geldik. Biz de buradayız.